Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft yirmi yedi için Hamachi craftbukkit server kurmayı göstereceğim. Önce e, rarımızdaki rarımızdaki dosyaları dışarıya çıkartıyoruz. Ondan sonra yeni bir klasör oluşturuyoruz. Ben e, server'ımın ismine Patlıcan veriyorum. Açıyoruz klasörü. Bu ikisini onun içine atıyoruz. Ondan sonra onu çalıştırıyoruz. Ya tabi size run, e, çalışmazsa size e, Java, Java sürümüne göre e, bazı biraz çalışıyor, bazı biraz çalışmıyor. Ben Java altı olduğu için çalışıyor. Onu e, size açıklamada vereceğim. Oraya e, na, e, nasıl ondan sonra mesela olmadı. E, mesela nasıl ve nokta bat şeye kurarız diyorsanız size verdiğim şeyi alttan kopyala kopyala yapıştır yapıp bir dakika kopyala yapış yapıştır yapıp dosya farklı kaydetten run nokta bat deyip nereye kaydetmek istiyorsanız, mesela kaydetmek istiyorsanız oraya kaydedip çıkarsanız o hemen gelir. Ee, tem serverımıza dönelim. Burada Don yazınca da bekliyoruz. Don yazınca isterseniz çarpı yapıp sıkıştı. Yalnız benim de stop yazın. Bence stop yazmak daha ama daha iyi. iyi. Devam edin tuşa basın diyor. Tutuyorum ondan sonra. Ondan sonra server properties dosyasını açıyorum. Burada ee, level select değiştirebilirsiniz. Server I P diyor. Hamachi'me deliyorum. Hamachi'me deliyorum. Buradan I P dört adresini kopyala deyip buraya yapıştırıyorum. Ondan sonra online modu false, P V P'de false yapın. Bence P online mod yapınca online modu pek bilmiyorum ama P V P serverda arkadaşlarınızla e, grupta çan götürüp götürmemesini ayar, ayarlıyor. False olsa çan götürmüyor. False olmazsa çan götürüyor. Bu mod mod D A diyor mesela. Buraya server'ın ismini ismini koyuyorsunuz. Mesela ben atacağım diyorum. Ondan sonra buradan kaydedip çıkıyoruz. Ondan sonra run.bat'ı run.bat'ı çalıştırıyoruz. Tekrar.
E, done yazıncaya kadar bekliyoruz. Done yazdı. Ondan sonra bunu aşağıya indirip e, Minecraft'ımızı çalıştırıyoruz. Şimdi server'ımız kuruldu, hazır. E, server bir de Minecraft'tan göstereyim nasıl gireceğinizi kendi server'ınıza. İsmimi giriyorum. bir yedi iki bir iki işaretli play'e basıyorum. Ee, Minecraft'ın açılmasını bekliyorum. Minecraft biraz geç açılıyor da e, isterseniz geçebilirsiniz videoda, ileriye alabilirsiniz. Ee, Minecraft'ın açılmasını bekliyorum. Benim Minecraft'ım değişik çünkü kendi paketlerinden Life'ı kullanıyorum. Eski videolarımda o Life'ı paylaşmıştım, oradan bakabilirsiniz. Hem video kaydedip hem Minecraft'ı çalıştırınca biraz kasıyor tabi. Bunlar çok oyuncudan sunucu ekle deyip e, sunucu adresine e, Hamachi'deki Hamachi'deki server I P'yi yapıştırınca tamamlandı diyeyim. En altta çıtacaktır. Patlıcan diyor ve I, I, I olarak görüyor işte. Sen sunucunuza girin. İşte sunucuya girin. Burada e, server'ınız hazır, arkadaşlarınızı çağırabilirsiniz. Burada istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. E, bir de plugins'ler var. Bu plugins'leri şimdi paylaşmayacağım. Ama paylaşmamı paylaşmamı isterseniz yorum olarak bildirin. Kullandığım plugins'i göstereyim. İsterseniz bir de size e, kendi bukkit server'ımı göster e, göstereyim.
Onu da böyle yaptım. Ee, şimdi resim sonu görmüşten e, hafifçe anlatayım, üstünden geçeyim. altmış dörde altmış dörtlük bir e, resim ayarlayıp server solda klasöre koyduğunuz zaman e, o server icon nokta png olarak ismini ayarladığınız zaman e, server'ın resmi oluyor. Benim şurada pluginslerim var. O pluginslerimden e, bakabilirsiniz. Burada resim çıkıyor. Altta e, yazı çıkıyor. Bunun nasıl kırmızı olduğunu da yoruma ister araştırın, isterseniz paylaşmak istiyorsanız paylaşın. Burada e, yan ve girer girmez böyle şeyler falan çıkıyor. Saati gösteriyoruz. Selam yemeği yok falan diyor. Hep kullandığım server'ın e, server haritasının aynısı. Tabi burada e, bası açtım da saat tıklayıp da çıkabiliyorum. Aynısı. E, beni seyrettiğiniz için teşekkürler. E, istekleriniz veya sorularınız olursa bana yorumdan ulaşabilirsiniz. İyi.